Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz ve videomuza hoş geldiniz. Anneme ben yardım ediyorum. Annemle evi temizliyoruz şimdi.
Ne yapıyorsun Cemre?
İş de burada.
Tabii ki onu yıkayacaksın Cemre. Yıka bakalım. Dur, ben sana yardım edeyim.
Arkadaşlar bugün temizlik günümüz.
Bu taraflara gel Cemre.
Merhaba.
Yoruldun mu Cemre?
Evet.
Ama öyle yapılmaz ki. Sen hemen yoruluyorsun kızım. Ben hiç yoruluyor muyum yaparken? Ayağa kalk bakalım. Şimdi arkadaşların diyecek Cemre hemen yoruldu. Hadi bakalım hadi. Sil. Yeter istersen sen bırak ben yapayım artık. Tamam. Yok sen bırak artık istersen. Dur bekle. Şöyle çekelim. Yap bakalım. Dur ben sana yardım edeyim. Çek bakalım orada. Terliklerini niye giymedin sen? Yoruldu Cemre. Arkadaşlar Cemre yoruldu.
Arkadaşlar bizim Mehmet kuşumuz var. Onlara yem yapacağız. Çok tatlılar değil mi? Biri beyaz, biri yeşil. Çok güzel arkadaşlar. Bu da çok güzel arkadaşlar. Biri beyaz, biri bir hangi renkte yeşil arkadaşlar. Biri kalp atarsanız ben çok sevinirim. Şimdi veriyorum.
Bunların altını da temizledik Cemre.
Evet.
Cemre onların suyunu da sen çıkarabiliyor musun kızım? Çıkar sularını da değiştirelim. Çıkarabiliyor musun onu sen? Ver bakalım. Çıkar öyle.
Öyle yapma. Dökülür varsa içinde. Al Cemre, takabiliyor musun kızım sen?
Arkadaşlar ben
Al bakalım. Tak bakalım. Oraya değil, şuraya takacağız. Şuraya. Geçir.